Kesirlerle toplama ve çıkartma işlemi üçüncü testin birinci sorusu. Aşağıda katlanabilir bir çubuğun kenar uzunlukları ve konumu verilmiştir. Çubuk şekil birdeki konumdayken A noktası sabit olmak üzere. A noktasının yeri değişmiyor. B noktasından bastırılarak şekil ikideki konuma getirildiğinde uç noktası K noktasına denk geliyormuş. Buna göre çubuğun, bu çubuğun uç, nokta, uç noktasının kayma miktarı kaç metredir? Yani bizden istediği yer şu C K uzunluğuymuş. C noktasındaymış başlangıçta. Üçgenin bu uç noktası daha sonra bastırılınca K noktasına kaymış. Öncelikle şunu görmek gerekiyor. B, B noktasından aşağıya doğru bastırdığımızda çubuğun şu kenarları, şu ve şu kenarları düz bir konuma gelecektir, değil mi? Dümdüz olacaktır. Öncelikle o uzunluğu bir bulalım. yedi bölü on beş artı iki bölü beş dersek paydalarını eşitleyelim. üç ile genişletelim. yedi bölü on beş artı altı bölü on beş. Buradan da on üç bölü on beş metre bulunacaktır. Şu iki çubuk bastırıldığında on üç bölü on beş metrelik bir yer kaplayacak. Şurası on üç bölü on beş metre. Başlangıçta şurasının sekiz bölü on metre olduğu zaten verilmiş. A ile C arası sekiz bölü on metre. O zaman bana düşen on üç bölü on beşten sekiz bölü onu çıkartmak olacaktır. on üç bölü on beş eksi sekiz bölü on. Paydalarını eşitleyelim. Burayı iki ile burayı üç ile genişletirsem paydalar eşitlenir. yirmi altı bölü otuz eksi yirmi dört bölü otuz. Buradan iki bölü otuz sonucuna ulaşırız. Şıklarda bu yok. Şıklarda olan cevabı bulmak için bunu sadeleştirelim. iki ile sadeleştirirsek bir bölü on beş cevabına ulaşırız. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. İkinci soru. Yukarıda şekil birdeki uzunlukları verilen şeritler şekil ikideki gibi üst üste konulduğunda yedi bölü altı metre olmaktadır. Buna göre şekil ikide iki şeridin üst üste gelen kısmının uzunluğu kaç metredir? Normalde biz bunları şöyle yan yana getirseydik, hiç e, üst üste değil de yan yana biri bittiği, birinin bittiği yerden diğerini başlatsaydık toplam uzunluk ne olacaktı onu bulmaya çalışalım. Yani üç bölü dört metre ile beş bölü altı metreyi toplayalım. Paydalarını eşitleyelim. on iki yapabiliriz paydalarını. üç kere üç dokuz bölü on iki artı on bölü on iki. Buradan da toplamda on dokuz bölü on iki metre olmasını beklerdik. Ancak bunlar üst üste konulduğu için on dokuz bölü on iki metre olamayacak, daha küçük olacak ki zaten burada verilmiş. Bu aradaki fark şu gri bölgeyi temsil ediyor. Yani bunun uzunluğu buradan olmuş, azalmış. Bu kadar olmasını bekliyorduk. Aradaki fark nereye gitmiş? Bu gri alana gitmiş. Yani on dokuz bölü on ikiden yedi bölü altıyı çıkartmalıyız. Yine paydasını eşitleyelim. on dokuz bölü on iki eksi on dört bölü on ikiden buradan beş bölü on iki metre bulacağız. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır.
Üçüncü soru. Cansu tasarlamış olduğu şekil bir ve şekil ikideki cetvelde doğadaki küçük canlıların boylarını ölçmektedir. Şekil birde ölçmüş olduğu uğur böceğinin boyunu şekil ikideki gibi konumlandırdığında soru işaretli yer hangi sayıya denk gelecektir? Öncelikle şekil biri inceleyelim. Şekil birde uğur böceğinin bir ucu bu noktada, diğer ucu bu noktada. Şimdi şu uzunluğu bulmaya çalışalım. Şuraya karşılık gelen değeri bulalım öncelikle. Dikkat ederseniz sıfır ile bir arasını kaç parçaya bölmüşler? bir, iki, üç parçaya bölmüşler. O halde paydamız üç. İkinci parçayı aldığı için iki bölü üç. Noktalardan biri, yani uç noktalarından bir tanesi iki bölü üçe karşılık geliyor. Şimdi şu noktayı bulmaya çalışalım. Bunun öncesinde kaç tam olduğunu görüyoruz. sıfırdan bire kadar bir tam, birden ikiye kadar iki tam. iki tam ve iki ile üç arasında kaç parçaya bölmüş? bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölmüş. Birincisini almış. Uğur böceğinin diğer uç noktası da iki tam bir bölü beşe karşılık geliyor. Aradaki mesafeyi ya da uzunluğu bulmak için büyük olan değerden küçük olan değeri çıkartalım. Yani iki tam bir bölü beş değerinden iki bölü üç kesrini çıkartalım. Öncelikle şunu bileşik kesire çevirelim. İkisini çarpıyorduk. beş kere iki on, bir daha on bir bölü beş eksi iki bölü üç. Paydalarımızı eşitleyelim. on beş ile eşitleyebiliriz. Burası otuz üç bölü on beş eksi on bölü on beş. otuz üç bölü on beşten on bölü on beşi çıkartırsak eşit olan paydalardan birisini yazıyorum. Payları çıkartıyorum. yirmi üç bölü on beş gelecektir uzunluğumuz. O halde ikinci şekle bakabiliriz. İkinci şekilde de şuradan şuraya olan mesafenin kaç olması gerekiyor? yirmi üç bölü on beş olacaktır. Soru işaretini bilmiyorum ben. Şurayı bulabiliriz. Buraya karşılık gelen kesir. Arkasında üç tam var. üç ile dört arasını da bir, iki, üç parçaya bölmüş ve birinciyi almış. O halde soru işaretli noktadan üç tam bir bölü üçü çıkarttığımızda bulmamız gereken değer kaça eşit olmalıdır? yirmi üç bölü on beşe eşit olmalıdır. Çünkü bu uğur böceğinin uzunluğu şekil birde de şekil ikide de aynı olacaktır. Soru işaretleri bulmam için hangi işlemi yapmalıyım? Şu sonuçla şu sonucu toplamalıyız. Yani yirmi üç bölü on beş ile üç tam bir bölü üçü toplayalım. Paydalarını eşitleyebiliriz. Şurayı beş ile genişletirsem şurası yirmi üç bölü on beş artı üç tam beş bölü on beş. Bunları topluyorum. üç tamı yazıyorum. Paydalarımız eşit, bir tanesini aldım. yirmi üç beş daha yirmi sekiz. Şıklarda tabii bu yok. Tam da burada beş tam var, dört tam var. Biz de bunu o şekilde dönüştürmeye çalışalım.
Bunu bileşik kesire çevireyim isterseniz öncelikle. üç kere on beş kırk beş yapıyor. kırk beş ile yirmi sekizi toplarsak şurada toplayalım. sekiz beş daha on üç. yetmiş üç bölü on beş yapıyor. Aradığım sonuç bakalım bunlardan hangisi? yetmiş üç bölü on beşe denk olan kesiri arıyorum. Şu ikisini çarparsam yetmiş beş yapıyor. yedi eklersem yetmiş üçü geçiyoruz zaten. İkisini çarparsam yetmiş beş olmadı. dört kere on beş altmış. on üç daha yetmiş üç bölü on beş sonucunu yakalıyoruz. Doğru cevabımız Bursa olur. Dördüncü soru. Aşağıda mavi boyalı her üçgenin, her bir üçgenin köşelerine yazılan kesirlerin toplamları birbirine eşittir. Buna göre soru işaretleri hangisi gelmelidir? Öncelikle başlangıç noktamızın şu üçgen olduğunu görüyorsunuzdur. Bu üçgenin üç köşesinde bulunan kesirler, bir, bir kesirler belli. Bunları toplayalım. üç bölü dört artı iki bölü üç artı beş bölü altı. Bunların paydasını on ikide eşitleyebiliriz. Burayı üç ile, burayı dört ile ve burayı iki ile genişleteceğim. dokuz bölü on iki artı sekiz bölü on iki artı on bölü on iki. Paydalarımız eşit. Bir tanesini alıyorum. Üstleri topluyorum. yirmi yedi bölü on iki yapacak. Buradaki üçgende de üç kesirin toplamı yirmi yedi bölü on iki olacak. Öncelikle şu iki kesiri topluyorum. Bütünümüz olan yirmi yedi bölü on ikiden çıkartacağım. iki bölü üç artı bir bölü iki. Paydalarını eşitleyelim. iki ile ve üç ile genişletelim. dört bölü altı artı üç bölü altı eşittir yedi bölü altı sonucunu bulduk. Ardından yirmi yedi bölü on ikiden yedi bölü altıyı çıkartalım. Yine paydasını eşitleyelim öncelikle. Birinci kesiri aynen yazdım. İkinciyi genişletilmiş halini yazıyorum. on dört bölü on iki. Paydalarımız eşit. Eşit olan paydalardan birisini aldık. yirmi yediden on dört çıktı. on üç kaldı. Cevabımız on üç bölü on iki olacaktır. Baktığımızda evet bu kesirin bileşik kesire dönüştürülmüş hali on üç bölü on ikiye denktir. Doğru cevabımız Adana olacak. Beşinci soru. Bir sanatçı klibinde büyük bir topu ipe bağlayarak şekil birdeki gibi salıncak yapıp sallanmaktadır. İpin uzunluğu yedi bölü iki metre ve zemin ile taban arasındaki mesafe on yedi bölü üç metredir. Topumuzun yüksekliği de dört bölü üç metredir. Buna göre sanatçının sallandığı topun zemine olan en yakın uzaklığı kaç metredir diyor. Öncelikle en yakın uzaklığını bulmamız için bunun şöyle olduğunu varsayacağız biz. İp şu şekildeki konumda iken ve top burada iken buraya gelecektir çünkü. Bu durumda en yakın konumda olacaktır. Bizden şuradaki mesafeyi istiyor. Öncelikle şunu görüyoruz. Bütünümüz burada ne kadar? on yedi bölü üç metre. on yedi bölü üç metreden bildiğimiz parçaları toplayıp çıkartacağız. İpin uzunluğu belli, soruda verilmiş yedi bölü iki metre.
Topun uzunluğu da verilmiş. Topun daha doğrusu şu yüksekliği diyelim, şurası çapı dört bölü üç metre. Bu ikisini toplayacağım. Bütünüm olan on yedi bölü üçten çıkartacağım. yedi bölü iki artı dört bölü üç. Paydaları eşitleyelim. Burayı üç ile, burayı iki ile genişletelim. yirmi bir bölü altı artı sekiz bölü altı. Buradan yirmi dokuz bölü altı sonucunu buldum. Bütünüm olan on yedi bölü üçten yirmi dokuz bölü altıyı çıkartalım. Paydasını eşitleyelim yine. iki ile genişletiyorum. otuz dört bölü altı eksi yirmi dokuz bölü altı. Paydalardan birisini alıyorum. otuz dörtten yirmi dokuzu çıkartırsam beş bölü altı sonucunu bulacağız. Doğru cevap Adana olacak. Altıncı soru. Aşağıda birim kareleri bölünmüş bir geometri tahtası verilmiştir. Geometri tahtasına şekildeki gibi bir lastik takılmıştır. Lastiği çivilere takarak çevresi bu dikdörtgenin çevresinden büyük bir dikdörtgen elde etmek için uzunluğunun en az kaçta kaçı kadar esneyebilmelidir? Başlangıçtaki dikdörtgenimiz bu. Bunun çevresini bulalım bir. Öncelikle çevremiz burada. Uzun kenarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. altı da aşağıda var. on iki. iki birim burası. iki de orada var. Yani altı, altı, iki ve iki. Buradan da kaç gelecektir? on altı birim gelecektir dikdörtgenimizin çevresi. Bizden istediği şey ise bu lastiklerin yerini değiştirerek e, bu dikdörtgenin çevresinden daha fazla, daha büyük olan bir dikdörtgen elde etmem isteniyor. Yapmamız gereken şey belli. Ya şu kısa kenarları, ya şurayı şöyle sola getireceğim bir birim, ya şu lastikleri alacağım bir birim sağa getireceğim. Ya da şu uzun kenarı bir birim yukarı götüreceğim köşeleri, ya da şu aşağıdaki kenar uzun kenarı bir birim aşağı indireceğim. Bunlardan birisini yaparsam ben bu dikdörtgenden daha büyük bir çevreye sahip dikdörtgen elde etmiş olurum. Peki bu durumda yeni çevremiz ne olacak onu inceleyelim. Şunu tercih ediyorum ben. Şu iki noktayı sağa alalım. Daha büyük olması için en azından bir birim götürmeliyim. Yeni dikdörtgenimiz ne oldu? Yeni dikdörtgenimiz şu oldu. Peki yeni dikdörtgenin çevresi ne kadardır? Başlangıç ilk dikdörtgenimiz on altı idi. Bunun bakalım ne kadar değişmiş. Uzun kenarımız yedi birim oldu. Burası da yedi birim. Kısa kenarlar değişmedi. Yine iki birim olarak kaldı. Buradan da ne geldi? on sekiz birim geldi. Yani bizim dikdörtgenimizin çevresi ne kadar artmış oldu? iki birim artmış oldu. Şimdi şıklara bakalım. Başlangıçtaki dikdörtgenimizin çevresi on altı birimdi. on altının bir bölü ikisi kadar esnerse on altıyı ikiye böleceğim. sekiz, sekizde biri çarpacağım. sekiz birim diyor. Ama sekiz birim esnetmedik. Biz kaç birim esnettik? iki birim esnettik. Cevabı iki olan şıkkı arıyoruz. Başlangıçtaki dikdörtgenimiz on altı idi. Bakalım dörtte biri kadar esnerse durum ne oluyor?
Bu durumda dört birim artmış olması lazımdı. Aradığım cevap bu da değil. C'ye bakalım. on altıyı sekize bölüyorum. iki, iki kere bir, iki. Evet, aradığım cevap bu. C şıkkında iki birim esne, iki birim esnediği söyleniyor. Gerçekten de bu durumda iki birim esnemiş oldu. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. Yedinci soru. Görseldeki lastiğin yeşil renkli çivileri kendisine köşe kabul eden bir dikdörtgen konumuna getirebilmesi için şu anki boyunun kaçta kaçı kadar esnetilmelidir diyor. Şimdi başlangıçtaki çevremizi az önce de bulmuştuk zaten. İlk durumda çevremiz kaç birimdi? on altı birimdi. İstenilen dikdörtgeni oluşturalım. Şuradan şu, yani şunları birleştirirsek şuradan şöyle yapalım. Şu, şu. Bizden bu dikdörtgenin oluşmasını istiyorum. Şunun çevresini hesaplayalım. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı birim uzun kenarımız. Bir tane daha altı var. Şurası bir, iki, üç, dört birim. Bir daha dört var. Toplarsak bunları toplam yirmi birim yapıyor. Yeni oluşan dikdörtgenin çevresi bu. Ne kadarlık bir artış var burada? dört birimlik bir artış var. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkını inceleyelim. Başlangıç, başlangıçtaki çevremiz on altı birimdi. Eğer bir bölü ikisi kadar esnetirsek sekiz birim bir artış sağlanıyor. Az önceki soruda da bulmuştuk. Cevabımız bu değil. Bursa'ya baktığımızda ilk çevremiz on altı idi. dörtte biri kadar esnerse dört birim esnemiş oluyor. Yani on altıyı dörde bölüyoruz. bir ile de çarpıyorum. dört birim esnetilmiş oluyor ve yirmiye çıkıyor. O halde aradığımız cevap Bursa olacaktır. sekizinci soru. Arif bahçesindeki ağaçların on altıda beşini suluyor. kırk beş tane daha ağaç suladığında bahçesinde bulunan ağaçların yarısını sulamış oluyor. Buna göre bahçesinde bulunan toplam ağaç sayısı kaçtır? Öncelikle başlangıçta on altıda beşini suluyor. Şöyle yapalım. on altı tane ağaç çizelim şuraya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bunun ne kadarını boyuyor? beş tanesini boyuyor. Boya, suluyor daha doğrusu. Sulayalım. iki, üç, dört, beş. Sonra diyor ki kırk beş tane daha ağaç suladığında bahçede bulunan ağaçların yarısı sulanmış oluyor. Şimdi toplam on altı ağaç vardı. sekizini yukarıya çizdim. sekizini aşağıya çizdim. O zaman şunları da sulamış olalım. Bu üç tanesi kaç ağaca karşılık geliyor? kırk beş ağaca karşılık geliyormuş burası. Ve yarısına denk geliyormuş son durumda. üç tanesi kırk beş ise bir tanesi kaçtır? on beş ağaç olacaktır. Her bir şeklimiz burada on beş ağacı temsil ediyor. Toplam burada on altı tane şekil var. Her biri on beş tane ağacı temsil ediyor. Bunu çarparak bulalım. Buradan iki yüz kırk cevabını bulacağız. Doğru cevap Bursa.
Dokuzuncu soru. Adana-Antalya arası mesafenin sekizde üçü iki yüz yirmi beş kilometredir. Adana'dan sabit hız ile Antalya istikametine giden aracın deposunda iki yüz kırk kilometre yol alabilecek kadar yakıt bulunmaktadır. Aracın deposunda bulunan yakıt ancak Mersin'e gidip gelecek kadardır. Mersin'e gidip gelecek kadar olduğuna göre Adana-Mersin arasındaki mesafenin kaç olduğunu söyleyebiliriz. yüz yirmidir. Çünkü gidiş geliş toplamda ne kadarmış? iki yüz kırk kilometreymiş. Şimdi Adana ile Antalya arasındaki yolun tamamını bulalım. Şurada sekizde üçünün iki yüz yirmi beş kilometre olduğu söylenmiş. Hemen şöyle sekiz parçalık bir kesir oluşturalım. Şöyle bir, iki, üç. Evet, burada sekiz tane parça var. Bunun üç tanesi sekizde üçü diyor. Kaç kilometreye eşitmiş? iki yüz yirmi beş kilometreymiş. O halde bir parçayı bulmak için iki yüz yirmi beşi üçe bölelim. Buradan da yetmiş beş bulacağız. Her bir parça yetmiş beş kilometreye karşılık gelmekteymiş. Toplamda burada kaç parça vardı? sekiz parça vardı. yetmiş beş ile sekizi çarparsak sekiz kere beş kırk, elde var dört, elli altı, dört de elde vardı. altı yüz kilometre bulacağız. Yani Adana ile Antalya arasındaki mesafede altı yüz kilometreymiş. Mersin'den Antalya arasındaki mesafe altı yüzden yüz yirmiyi çıkartarak bulacağız. altı yüzden yüz yirmiyi çıkartırsak doğru cevap dört yüz seksen olacaktır. Doğru cevap Denizli.